Symbol iki bin on altı model. Tüm anahtarlar kayıptı arkadaşlar. Bu aracın yanına geldik. Servis aracımızla geldik. Şu an anahtarımızı işledik. Biraz sonra da kodlamasını yapıp müşterimize teslim edeceğiz. İki tane anahtar istedi müşterimiz. Şu an her iki anahtarın da kesimi tamam. Kesim makinamızla aracın yanı başında. Çekiciye bindir indir yapmadan olduğu yerde yapıyoruz bunu. Isparta Kule'deyiz. Yaptık. Biraz sonra da kodlayıp teslim edeceğiz. Symbol anahtar yapımı başarılı. Arkadaş anahtar sıfır beş yüz kırk dört beş yüz beş altmış dokuz altmış dokuz. Symbol kodlamamızı yaptık. Az önce kesimini yapmıştık. Şimdi kodlamasını yaptık. Anahtarlarımız her ikisi de şakır şakır çalışıyor ve arabayı çalıştırıyor. Bu ara kaybolan anahtarlar aracın hafızasından da silindi. Artık eski anahtarlar bulunsa bile aracı çalıştırmayacak. Symbol anahtar yapımı başarılı. Arkadaş anahtar sıfır beş yüz kırk dört beş yüz beş altmış dokuz altmış dokuz. Tüm anahtarlarınız kaybolsa da çözümler üretiyoruz. Aracınızın yanı başında servis aracımıza geliyor ve yapıyoruz.